Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben klinik psikolog Çağrı Çobanoğlu. Bildiğiniz gibi gündemimizdeki son bir haftadır, özellikle 10 gündür hatta gündemimiz koronavirüs. Koronavirüs psikolojik olarak bizi fazlasıyla etkiliyor. Hepimiz evlerimizdeyiz. Evlerimizden süreci takip ediyoruz, izliyoruz ve kaygımız gitgide artabiliyor. Kaygının arttığını son dönemde özellikle gördüm ve gitgide de artabilecek bir durum var ve bununla ilgili bir video çekmeye karar verdim. Bu videomuzun konusu koronavirüs ile ilgili kaygılarımız neler olabilir, kaygımızı nasıl yönetiriz, nasıl adımlar atmalıyız? Türkiye'de açıklanan veriler sonrasında stresimiz ve kaygımız epey arttı. Aslında biz gündemi doğru takip edersek, doğru şekilde izlersek, abartılı şekilde takip etmeyip seviyeli bir şekilde kalırsak kaygımız da stresimiz de istediğimiz bir yerde kalacaktır. Doğru yönetmemiz lazım. Doğru yönetirsek bu süreci daha rahat, daha sağlıklı atlatabiliriz. Psikolojik olarak kendimizi süreç bittiği zaman doğru bir yerde bulmuş olabiliriz. Dönüp arkamıza baktığımız zaman sağlıklı bir süreç izlemişiz diyebiliriz. Bugün önlemlerden bahsedeceğim. Ancak bu önlemleri tabii ki uzmanlar fazlasıyla konuşuyor, fazlasıyla bahsediyor. İşte bilim kurulu üyelerimiz, bakanımız, çevremizdeki bilgili insanlar fazlasıyla bahsediyor. Ancak ben bunlardan bahsetmeyeceğim. Daha çok psikolojik boyuttan bahsedeceğim. Zihnimizde felaket senaryoları oluşabilir böyle süreçlerden sonra. İşte günlük haberleri aldığımızdan sonra, verileri, vaka sayılarını falan aldıktan sonra felaket senaryoları oluşabilir. Felaket senaryosu oluşmasına hiçbir şekilde izin vermeyin. Bunların en önemli araçlarından bir tanesi sosyal medya. Sosyal medyayı doğru kullanma. Sosyal medyada çok ciddi bilgi kirlilikleri var, yanlış bilgiler var, forumlar var, videolar var, belli yazılar var. Bilgisi yeterli olmayan insanların anlattıkları şeyler var rahatsızlıkla ilgili. Bunlara kesinlikle girmeyelim. Panikli bir halimiz varsa, paniğe müsait bir altyapımız varsa, kaygı düzeyimiz varsa bu bizde ciddi anlamda kaygı oluşturacak demektir. Ve bu süreç sonrasında bir rahatsızlığa dönüşebilecek bir boyut olabilir. Bu süreci böyle bir durumumuzda varsa dikkatli yönetmeliyiz. Söylediğim, vurguladığım alanlara dikkat etmeliyiz. İnternete bakıp, araştırıp okuduğumuzda boğazım ağrıyor. Acaba boğazımda bir şey var, korona mıyım? Başım ağrıyor, başım dönüyor, acaba korona mıyım? Hafif bir Baş dönmesi var, korona mıyım? Ateşim yükseldi hafiften, korona mıyım diye kendimize sorabiliriz. Soruları artırabiliriz. Bu da bizde kaygıya neden olabilir. Soru, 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 soru bizi boğabilir. Aman bu döngüye kapılmayın, bu döngüye düşmeyin. Kendinizi kesinlikle bir yerde durdurun. Bu süreçte kaygımızı doğru yönetme ile ilgili belli adımlar vereceğim, belli adımlar sıralayacağım. Bunlara mutlaka uyalım, dikkat edelim. Bunlardan ilki kirli bilgiden uzak dur. Süreçte kaynağı belli olmayan, sosyal medyada kaynağı belli olmayan, bilgi kirliliği yaratacak, yanlış bilgiler yaratacak bilgiler var. Paylaşımlar var, videolar var. Bu bizde strese, beraberinde çok ciddi anlamda kaygıya neden olacaktır. Bunlardan uzak durmalıyız, gündemimizi almamalıyız. Çevremizde paylaşım yapan, bu işi tamamen gündemine oturtan ve süreçte paylaşımın, yazının içeriğini tamamen bilmeden, kavramadan ve bize zarar verici kişiler varsa çevrenizde bunları bir süreliğine sessize alabilirsiniz, görmeyebilirsiniz bu süreç geçene kadar. Bu süreçte ve doğru kaynak olduğunu düşünmediğiniz, çevrede okuduğunuz, buna maruz kaldığınız sayfalar, bölümler, kişiler, işte medya araçları varsa bunları mutlaka takipten çıkarın. Bu süreçte görmeyin. Yeterli, kısa, ölçülü bilgiler alın, önleminizi alın. Sadece bu seviyede kalın. Diğer türlü kirli bilgilerde kaldığımız zaman kaygı düzeyimiz artacaktır. Bu bize ciddi anlamda zarar verecektir. Bunlardan bir diğeri sevdiklerine odaklan, sevdiklerinle paylaş. Bu süreçte her şeyi sevdiklerinle konuş, sevdiklerinle paylaş, sevdiklerinle dolu dolu vakit geçir. Evdesin, sevdiklerinle berabersin. Sadece gündemle ilgili değil, korona ile ilgili değil, birçok şeyle ilgili paylaşımda bulunabilirsin. Sevgi düzeyini, samimiyet düzeyini daha artırabilirsin, iletişimi artırabilirsin ve sürecini daha dengeye getirebilirsin. Korku geldiğinde ve kaygı geldiğinde bunu sevdiklerinle beraber süreci doğru yöneterek ulaşabilirsin. Gündemde tutmayarak, gündeme başka araçları, başka konuları da alarak ve sevdiklerinle burayı doğru yöneterek, korkuyu çağırmayarak ve beraberinde kaygıyı çağırmayarak burayı doğru yönetebilirsin. Bu adımlardan bir diğeri felaket senaryosu üretme. Bir şeyi fazla izlemek, fazla takip etmek bilgi kirliliğini doğuracaktır. Bizim için az, öz, sade bir bilgi yeterlidir. Fazla izlediğimiz zaman, fazla takip ettiğimiz zaman, fazla gündeme aldığımız zaman ister istemez kendimiz üreteceğiz, senaryolar oluşturacağız, geleceği düşüneceğiz, kaygılanacağız ve felaket senaryoları üreteceğiz. Bizim yapacağımız şey senaryo üretmeden anda kalıp doğru, ölçülü, kısa bir bilgi alıp sadece anda kalmak, günlük önlemimizi almak ve günü belirli alanlara ayırarak sadece o anı, o günü yaşamak, geleceği, Bugünle beraber birleştirerek felaket senaryoları, işi felaketleştirerek çok ciddi boyutlara getirerek düşünmememiz lazım. Bugünü düşünüp, anı düşünüp felaketleştirmeyip senaryo üretmememiz lazım ki kaygımız artmasın. Bir diğer adımımız egzersiz ve aktivite yap. Bu süreci düşüncelere boğmamamız lazım. Düşüncelerle boğuşmamamız, düşünceleri bir döngüye dönüştürmememiz lazım. Bunun için evdeysen evde belli egzersizler yapabilirsin, yapmalısın da. Meditasyon araçlarını kullanabilirsin, meditasyon yapabilirsin. Evde olabildiğince müsaitlik durumuna göre egzersiz yapabilirsin. Eğer dışarı çıkıyorsan, kalabalık bir alanda değilsen ki bunu gözetmen lazım, dikkat etmen lazım. Orada belli egzersizler, aktivite, küçük aktiviteler yapabilirsin. Süreci düşünceye boğmadan, düşüncelerle boğuşmadan egzersiz, aktivite, meditasyon yapmalısın. Korona ile ilgili kaygımızı artırmaması için birkaç adımdan bahsettim. Bedenimizi harekete geçirme, düşüncelerle boğuşmama, sevdiklerimize odaklanma, anda kalma, kirli bilgiden uzak kalıp gündemde, merkezimizde başka araçları da koyma, başka gündemlerde oluşturma gibi. Bunların hepsini bir bütün halinde uygulayıp kaygı düzeyimizi artırmamalı, kaygı düzeyimizi makul seviyede, yönetilebilir seviyede bir boyutta tutmalıyız. Korona ile ilgili birçok videoda gelecek. Kanalımı takip edin. Görüşleriniz benim için çok önemli. Yorum kısmına bırakabilirsiniz. Instagram'dan DM yoluyla ulaşabilirsiniz. Burada beğeni,